İngilizce'de pasif cümlelerde kafa karışıklığını aşmanın yolu bir altın kurala tutunmaktan geçiyor. Be artı verb üç. Pasiflerde verb three'miz değişmez, be fiili değişir ve be fiilinin nasıl çekildiğine bağlı olarak bir tense'den diğerine geçeriz. Elbette pasif çatıdan bahsettiğimize göre fiil özneyi değil nesneyi nitelendiriyor. Ama yine de gramatik açıdan aslında burada öznenin yerini tutuyor. Her halükarda formülümüzü anlama bağlı kalarak nesne artı be artı verb üç artı by artı özne diye verebiliriz. Aktif cümle öznenin ne yaptığını anlatır ya da önemser. Pasif cümle ise ne yapıldığını önemser ya da öznenin başına ne geldiğini anlatır. Pasif cümlelerin daha resmi bir anlatım tarzı oluşturduğunu unutmamalıyız. Her halükarda iki örnek üzerinden konuyu somutlaştıralım. They demolished the house five years ago. Aktif cümlemiz. The house was demolished five years ago. The publishing house publishes twenty books every month. Aktif cümle. Every month twenty books are published by the publishing house. İki ayrı tense ama ikisinde de verb üç. Tense'i be fiilini çekerek verdim. Demek ki pasif cümlelerde tense'i fiilin ed takısı alıp almadığına göre belirlemiyoruz. Zira verb üç değişmez dedik. Dolayısıyla be fiilinin çekimine bakarak tense'i belirledik. İlk cümlemiz past tense, ikinci cümlemiz simple present tense. Dolayısıyla pasif cümlelerde verb three'miz en sonda sabit. Biz be'yi çekerek tense'e varıyoruz. Present'ta am is are, past'ta was were, perfect'lerde been, future ve genel olarak modal'larda ise fiilin yalın halini kullanıyoruz. Böylece be'nin üçüncü kullanım alanından bahsetmiş olacağız.